Her ne kadar çok nadir olsa da anne kedilerin bazı durumlarda yavrularını yedikleri gözlemlenmiştir. Vahşi içgüdülerle yapılan bu eylemin birkaç nedeni vardır ve bu videonun konusu da bu olacak. Anne kediler hasta veya zayıf yavruları fark ettiğinde ilgisini ve sütünü güçlü yavrulara aktarmak için zayıf yavruları yiyebilir ya da dışlayabilir. Bu da zaten yavru için ölümdür. Anne kedi yavrularını koruyamayacağını hissettiğinde onları yok edebilir. Bazı ilk defa anne olan kediler yavrularına nasıl davranacağını bilemez ve istemeden zarar verirler. Hatta onları yerler. Başka bir neden söylersek o da koku karışıklığıdır. İnsan eliyle dokunulan yavruyu anne tanımaz ve onu tehdit olarak algılar. Sonrasında küçük yavruyu yer ve son olarak bir anne çok çok aç kalırsa kendini seçer ve yavrusunu yer.